Birlikte yaşamı savunmak üzere adım attık.
Antakya Sivil İnisiyatif Grubu 2012 yılı çalışmalarını değerlendirmek, Hatay Büyükşehir Belediyesi nasıl olmalı ve 2013 yılında yapılacak çalışmaları görüşmek üzere Antakya Belediye Meclis Salonu'nda toplandı.
Üzülüyoruz, canımız yanıyor. Hem komşumuz olduğu için üzülüyoruz, hem orada insanların kanı dökülüyor, onun için üzülüyoruz.
Genişletilmiş toplantının açılış konuşmasını yapan Sivil İnisiyatif Grubu dönem sözcüsü Alaaddin Taş, 2012 yılında yaptıkları çalışmalar hakkında bilgiler verdi ve Suriye'de yaşanan olaylarla ilgili bir değerlendirmede bulundu. Türkiye'nin küresel bir aktör olmak istiyorsa dış politikasını gözden geçirmesi gerektiğinin altını çizen Taş, bizler sivil inisiyatif olarak Suriye'nin iç işlerine ne ABD'nin, ne NATO'nun, ne Türkiye'nin, ne Katar'ın, ne de başka bir ülkenin karışma hakkı olduğunu düşünmüyoruz. Orada yaşanan işleri de tasvip etmiyoruz ama iç işlerine karışma hakkımızın da olmadığını düşünüyoruz dedi.
Türkiye'nin selameti eğer küresel bir ekonomi, küresel bir güç, küresel bir aktör olmak istiyorsa Türkiye şu anda izlediği dış politikayı gözden geçirmek durumundadır.
Suriye'de yaşanan olaylardan sonra ülkemizin sadece bu ülkeyle değil, diğer tüm komşularıyla arasının bozulduğunu da ifade eden Sivil İnisiyatif Grubu dönem sözcüsü Alaaddin Taş, komşularla yaşadığımız sorun dışında içeride de sorunlar yaşıyoruz. Ülkemizde yanan ateşin ancak diyalogla çözülebileceğine inanıyoruz dedi.
Türkiye'deki bu yangın da ancak müzakereyle ve barışçı yollarla çözülmelidir. Diyalogla çözülmelidir. Bunun da başka bir seçeneği yoktur.
Antakya Sivil İnisiyatif Yürütme Kurulu üyesi ve Büyük Birlik Partisi Hatay Başkanı Nevin Zeytineli ise Suriye'de yaşanan olayların bizleri sosyolojik, psikolojik ve ekonomik olarak çok kötü etkilediğini söyledi. Bir esnaf olarak Suriye'de yaşanan olayların olumsuz etkisini çok yakından hissettiğini belirten Zeytineli, Hatay esnafı 2 yıl önce yaptığı işi yapamaz oldu. İlimizdeki tüm insanların ekonomileri bozuldu ve buna bağlı olarak psikolojileri de bozuldu. Psikolojisi bozulan halk olaylara pozitif bakamaz oldu. Bu yüzden Hatay'da ekonominin bir an önce düzeltilmesi gerekiyor dedi.
Komşumuzdaki yangın bizi sosyolojik ve psikolojik olarak çok etkiledi. Bunun dışında Hatay'ı ekonomik olarak da çok etkiledi.
Antakya Belediyesi Meclis Salonu'nda yapılan ve Çekmece Belediye Başkanı Cafer Özenir, BDP Hatay Başkanı Maşallah Bat, bazı sivil toplum örgütü üyeleri, Antakya Sivil İnisiyatif üyeleriyle çok sayıda davetlinin de katıldığı toplantıda yapılan açılış konuşmaları ardından karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. Toplantıda Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin nasıl olması gerektiği ve 2013 yılında yapılacak çalışmalar görüşüldü.